Merhaba arkadaşlar, Fatma'nın İğne Oyaları YouTube kanalıma hoş geldiniz. Sizlere güzel bir modelin yapılışını anlatmaya çalışacağım. Eğer kanalıma abone değilseniz abone olmayı, videolarımı beğeniyorsanız da beğeni tuşuna basmayı unutmayın arkadaşlar. Zil sesini de açarsanız bir sonraki yüklediğim videolardan haberdar olursunuz. Evet arkadaşlar, zürafama batıyorum. Arada 3 tane zürafam var. Dördüncüye geri dönüyorum arkadaşlar. Geri döndüm. Dördüncü zürafamın içine küçük bir pırpır yaptım. Pırpırımın tepesine batıyorum. Tekrar aşağıya iniyorum. Aynı yere küçük bir pırpır daha yapıyorum. Pırpırımın tepesine batıyorum. Tekrar yuvama iniyorum arkadaşlar. Bu şekilde. Tekrar arada 4 tane, 4 mü 3 tane boş zürafam var. Şurada 4 tane yapmışım. Burada 3 tane arkadaşlar. 4 yapınca daha güzel duruyor. 4 tane boş zürafamı yaptım. 5.'ye geri dönüyorum. Pırpırımı yaptım. Pırpırımın tepesine battım arkadaşlar. Tekrar aşağı inerek tekrar pırpırımı yaptım. Pırpırımı aşağıya iniyorum, tepesine battım. Bu şekilde. Arada siz kaç tane yapmak isterseniz yapın arkadaşlar.
Ben bu model olduğu için fazla tutmayacağım. Bir tane daha yapıp 4 tane yeterli olacak benim için. Evet. 4 tane yaptım. 5.'ye yapıyorum ve geri dönüyorum. İpim yetmedi. Ben ipimi takayım, döneyim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ben ipimi taktım. Modelimizle aramızın arasında 6 tane boş zürafamız var. Ben 3 tanesini yaptım. 4, 5, 6. Zürafama geçiyorum. Burada 5 tane zürafa sığacak şekilde yuvamı yapıyorum arkadaşlar. Zürafa diyorum, pardon, pırpır. Geri döndüm. Şimdi şöyle çektireyim başa doğru. Burada orta büyüklükte 5 tane pırpırımız var. Evet, 5 tane pırpırımı yaptım arkadaşlar. Arada 6 tane boş zürafamız vardı. 2, 4, 5, 6. ara modelimize devam edelim. Ben bir tane yapayım. Modelimize geçeyim.
Evet. Ben model için ipimi takayım döneyim arkadaşlar. Bu arada kızım da yaramazlık yapmaya çalışıyor yanımda. Evet arkadaşlar, ilk pırpırıma ben ipimi sabitledim. İkinci pırpırıma geçiyorum. Şöyle orta büyüklükte bir yuva oluşturuyorum. Yanındaki pırpırıma geçiyorum arkadaşlar. Yuvalarımı eşit yapmaya çalışıyorum. Tekrar yanındakine geçiyorum. Bu şekilde. Tekrar yanındakine geçiyorum. Evet, şimdi şurayı öbür ilk yaptığımız pırpırla birleştireceğiz. Bu şekilde şuraya batıyorum. Aynı büyüklükte oraya da bir yuva yapıyorum. 5 tane yuvam olmuş oluyor arkadaşlar. Evet. Şu şekilde. İlk yaptığım yuvanın içine geçerek bir sık iğne oluşturuyorum. Yani boşluk bırakmadan geçiyorum arkadaşlar. Oraya küçük bir pırpır yapıyorum. Pırpırımın tepesine batıyorum. Tekrar yuvama inerek ipimi biraz bol bırakıyorum. İlk yaptığım pırpırımı küçük tutuyorum arkadaşlar. Şu şekilde. Tekrar hiç boşluk bırakmadan sık iğne olarak ikinci yuvama geçiyorum.
Aynı şekilde küçük bir pırpırımı yaptım ve yuvama geri iniyorum. Tekrar küçük bir pırpır yapıyorum. Evet arkadaşlar, ben birkaç tane kamera arkasında yaptım. Son bir tanesini de beraber yapalım. Sık iğne olarak geçiyorum arkadaşlar. Küçük bir pırpır yapıyorum. Bir tanesini kanadımı yaptım arkadaşlar. İkinciye geçtim. İkincinin de tepesine batıyorum pırpırımın. Tekrar aşağıya iniyorum. Ve tamamlamış olurum arkadaşlar. Şuraya bir tane düğüm atacağım. Birleşsin, güzel dursun diye. İki kere doladım ve modelimi birleştirdim arkadaşlar. Evet arkadaşlar. İpimi keseyim. Ben öbürünü de tamamlayayım. Aynı şekilde döneyim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ben modelimi tamamladım. Bir tane daha yaptım. Modelim çok güzel oldu arkadaşlar. Çiçek şeklinde oldu. Bir de şu ara modelini göstermek istiyorum. Şurada iki tane sinek kanadımız vardı. Baştakine ipimi sabitliyorum. 3 tane zürafa şeklinde sık iğneler yapıyorum arkadaşlar. Evet. Şu şekilde iplerimi keselim.
Evet arkadaşlar, benim modelim böyle çok güzel oldu. Yapan arkadaşlarıma kolaylıklar diliyorum. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.